Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün display block nasıl yapılır size onu göstereceğim. Öncelikle steel blokları kıralım. Şöyle. Hepsini bir kırayım, taktım aleti. Biraz lag var. Orayı daha sonra kıracağım. Önce bunları bir toplayalım arkadaşlar. Ben bunları toplayınca geleyim.
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Arkadaşlar bu arada steel block nasıl yapılıyor derseniz o da Port Curly Seed ile yazayım, hatta şöyle göstereyim. Port Curly Seed artı Purple Block Seed arkadaşlar. Steel block yapıyor yani bundan. Bunun da bloğu 25 tanesi bir VL ama siz birleştirip yaparsanız çok çok karlı oluyor. Ben bunları şimdi kıracağım. Sonra birleştireceğim. Ardından şey olacak. Display block olacak. Şimdi çıkan bir tane seedlerden size göstereyim arkadaşlar. Üstüme gelmemiş. Şuradan alayım. Ayakkabım nerede? Ha. Bir tanesini takayım ayakkabılardan. Yani şurada bir tane seed var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar steel block seed ile display box seed'i birleştiriyoruz arkadaşlar. Steel block koydunuz arkadaşlar. Üstüne display box seed'ini attığınızda gördüğünüz gibi display block tree oluyor. Bu maf karlı arkadaşlar ama bunu 3 tanesini VL'den alırsanız karlı oluyor. Çok çok. 2 tanesini de bir VL'den alabilirsiniz ama ben bayağı kar yapmak istediğim için 3 tanesini VL'den aldım. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.